Arkadaşlar bugün evde kalmış delika boncuklarla yaptığım işleri anlatacağım size. Mesela böyle küpeler yaptım. Azıcık bir mavi delikamla bu gümüş rengi kalmıştı. Şu üçgen çalışma çok keyifli ve çabuk olan bir çalışma. Böyle bir küpe mesela yaptım. Bir tanesi tek üçgen. Sonra bu üçgenden iki tane yaptım. Aradan diktim. Bunu da öyle yaptım. Bu da böyle bir değişik bir küpe oldu. Şöyle. Bunu daha büyük bir üçgen yaptım büyüterek. Bunu mesela böyle küçük küçük bir süre yaptım. Hani böyle sallanan küpe tarzında. Sonra şöyle bir üç boyutlu çalışmayı denedim. Bakın bu üç boyutlu gibi. İsterseniz böyle takabilirsiniz. Bu bir şey kolye ucu oldu. Bu gene üçgenden yapılma. Sadece ne yaptım? Şu orta kısımlarını yeniden ip geçirip iyice bir sıktım ve böyle şişirmiş oldum buraları. Üç boyutlu gibi oldu. Bu daha büyük bir şey. Kolye ucu oldu. Yani bunu siz devam ettikçe böyle daha büyür. Bu da gene şu şekilde bağlama yaptım buna da. Yani tek bir uçtan değil de iki uçtan böyle bir bağlama yaptım. Bu da bir tane de böyle yaptım. Şimdi ben size şu üçgenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Sonra işin devamını büyütmeyi, küçültmeyi ya da araya başka renklerle desen koymayı siz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, şimdi benim elimde bu iki renkten vardı bir miktar. Şimdi ben size hem üçgeni anlatacağım hem de şu araya yapılan küçük desenlerin nasıl olduğunu anlatacağım. Küçük bir üçgende, bu kadar büyük yapacak kadar çünkü yok boncuğum. Onu göstereceğim. Şimdi ipimize stop boncuğumuzu taktıktan sonra birazcık yakınlaştırayım. 3 tane boncuk alıyorum.
Bunun bir tanesinden geçiriyorum. Sebzeci geçiyor. Ve bir üçgen yapıyorum. Kiraz 8 liraymış. <laughs> Evet. Böyle bir üçgen elde ettik şu anda. Şimdi iki tane boncuk alıyorum. Çıktığım boncuk, yani ipimin çıktığı boncuğun karşısındaki boncuğa giriyorum. Bakın. Biliyorsunuz buna herringbone stitch deniliyor. Böyle bir isim vermişler. İki boncuk daha alıyorum. Gene çıktığım boncuk karşısındaki boncuğa giriyorum. İki tane daha alıyorum. Çıktığım boncuk, ipimin çıktığı boncuk karşısındaki boncuğa ve diğer boncuğa. Yani en başa geldiğimde iki boncuk geçiyorum daima. Sıranın başına geldiğimde. Bakın şöyle bir şekil oldu. Evet. Şimdi iki boncuk alıyorum. Çıktığım boncuk, ipimin çıktığı boncuk karşısındaki boncuğa giriyorum. Bakın yavaş yavaş herringbone çıkıyor ortaya. Şimdi ben buraya renk koyacağım ya. Bir tane koyu renk alıyorum. Şu araya giriyorum. Tekrar bu herringbone stitch'in sırasına geldim. İki tane boncuk alıyorum. Buraya giriyorum. Bir tane koyu renk alıyorum. Sadece tek boncuktan geçiyorum. Bakın arayı doldurdum. Tekrar başa geldim. İki boncuk alıyorum. Geçiyorum. Bir tane alıyorum koyu renk. İki boncuk geçiyorum. Sıranın başına geldik çünkü.
İki boncuk alıyorum. Geçiyorum. Şimdi bir koyu renk boncuk alıyorum. Aşağıdaki koyu boncuktan geçiyorum. Bir tane daha alıyorum. Buraya giriyorum. İki boncuk. Şöyle çevirerek gidince daha rahat oluyor galiba. Bu tarafına bir tane koyu boncuk da bu tarafına, ama buradan iki boncuktan geçmeyi unutmuyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ay bu keçe iyi bir şey değilmiş. Takılıyor iğne hep. Keçe örtü. İki tane girdim. Bakın şimdi burada 1, 2, 3. Şuradan da söyleyeyim. 1, 2, 3. Şimdi bu dördüncüyü koyacağım. Demek ki buraları hep mavi açık mavi yapacağım. Şimdi bir tane açık mavi alıyorum. Koyu mavinin yanından giriyorum. Sonra bir koyu mavi alıyorum. Şu koyu mavinin ortasına giriyorum. Bakın şekil çıktı bile. Şimdi açık renkler etrafında olunca daha güzel gözükecek. Bir açık renk aldım. Girdim. Şimdi herringbone dikişine geldim. İki tane aldım. Çıktığım ipin çıktığı boncuğun karşısındaki boncuğa bu ikisini girdim. Sonra bir açık aldım. Koyu rengin yanına girdim. Sonra baktım ki koyu rengin tepesini yapmak lazım. Burası boş. Bir koyu renk aldım. Buraya girdim. Sonra yanına bir açık daha aldım tabii ki.
Devam ediyorum. Böyle girdim. Bir açık renk. Buraya girdim. Bakın şimdi buraya koyu lazım. Koyu boncuğumu girdim. Yanına açık boncuk. Ama burada iki boncuk geçiyorum bakın. Bakın yavaş yavaş şekil oluşuyor. Şimdi devam ediyorum. Şekli tam görmeniz için birkaç sıra daha öreceğim. İki boncuk geçtim. Şimdi eğer biz şu anda şu şeyi yaptık, kareyi yaptık. Eğer bunları da yani devam etmek istiyorsam, bütün sıraları yapmak istiyorsam, şimdi burada tekrar bir koyu koymalıyım. Koyu renk boncuk. Buradaki bu koyu renkli şeklinde etrafını açık renk yapmalıyım ki ortaya çıksın. Demek ki buraya ve buraya açık. Buraya da koydum. <clears throat> Şimdi buraya demek ki ne yapacağım? Bir tane koyu renkli boncuk koyacağım. Çünkü yeni yapacağım iki adet bir şeklin en altını, yani şu şeyini koydum, boncuğunu koydum. Şimdi iki boncuk daha alıyorum açık renk. Tabii şekil yapmazsanız, diyelim ki sadece bu herringbone stitch'lere renk vereceğiz. Buraları da düz renk yapacağız diyelim. O zaman ne yapacağız? Sadece bu ikişer aldıklarımızı değişik renkte alacağız. Burası da mesela beyaz olacak. Bunlar da mesela siyah olacak gibi. <clears throat> Evet, şimdi bir tane koyu renkli aldım. Bir açık renkli alıyorum. Bir açık renkli daha alıyorum. Bir koyu renk alıyorum. Evet, buraya da iki tane açık renk koyuyorum.
Şimdi ne yapacağım? Bir tane koyu renkli alacağım. Bu boşluğa bir tane açık renk, üstüne bir açık renk daha, bunun üstüne bir koyu renk. İki taneden geçtim. Evet. Açık renklimi aldım. Herringbone yaptım. Şimdi bakın burada koyu renkli var. Şimdi bunun iki yanına koyu renk koymalıyım. Şurada olduğu gibi tıpkı. Bir tane koyu renk alıyorum. Bir tane daha koyu renk alıyorum. Hep oradaki boşlukları dolduruyorum. Şimdi bir tane açık renk alıyorum. İlk yaptığım bu dörtlünün üstünü kapatıyorum. Bakın şekil tam ortaya çıktı. Şimdi bir koyu renkle alıyorum. Bir koyu renk daha alıyorum. Açık renk alıyorum. Renk. Bir koyu renk daha. Bir açık renk. Şimdi bir koyu renk. Bir koyu renk daha. İki açık renk. Bir koyu renk. Bir açık renk. Bir koyu renk. Bir koyu renk daha aldım. İki taneden geçtim.
Bu şekilde devam ediyorsunuz. İstediğiniz ölçüye kadar bunu çıkartıyorsunuz. Ondan sonra en üstüne bir halka takıyorsunuz. Bir de böyle bir küpe klipsi buluyorsunuz. Küpeniz oluyor. Yani bu iş aslında hakikaten çok kolay, çok çabuk. Bakın şu kadarcık şeyi ne kadar çabuk yaptım ben. Yani çok rahat siz de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu birkaç sıra daha devam edeyim. Sonra tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, işte bu kadar birkaç sıra daha yaptım. Hatta boncuğum pek yetmedi. Biraz daha koyuları vardı. Onlarla karıştırdım. Burada 3 tane küçük şekil yaptım. Bu daha büyük yaptım. Şimdi en son kilitliyor, şey yapıyoruz. Birkaç sıra geriye gidip boncukların içinden kilitliyorsunuz. Her zamanki gibi bilinen usulde. Bir tane de yukarı çıkalım. Evet. Şu da ilk başlangıç noktamızdı. Bu da kilitlendi. Sonra bu halkalardan var şeylerde, boncukçularda. Ondan bir tane şöyle geçiriyorum en tepesine. Evet. Sonra buraya bir zincir takıyoruz. Gayet çabuk, hızlı, cici bir şey oldu. Kolay gelsin.